Nasıl da minicik bir yavru. Değil mi?
Ufacık bir çocuğum var.
Çocuğun topunu
Oynarken çok ses çıkıyordu. Kafam şişti, uyudum. Böyle, böyle, böyle. Böyle, böyle, böyle uyudum.
Böyle mi vurdun? Etki altına almak gibi olmasın fakat... Başka diyarlara götürüyor. Evet oğlum.
Yok artık Peder Bey. Gitti.
Bahçeye gitti.
Teyzeciğim, sizin bahçeye topumuz kaçtı.
Ne?
Top! Duayda açtı gitti. Top!
Biz getirelim, biz.
Siz zahmet etmeyin.
Evladım.
Ver oğlum, ben sana yeni top alırım.
Onda başlayayım.
Topu da bu atmıştır. Değil mi oğlum?
Ben de derdim, o attı.
Hayır. Ya
Diyoruz.
Bıyığı da tatlı olabilir mi? Sahte. Sahteymiş. Yalancı.